Aydır psikoloğuma yalanlar söylemeye başladım.
Niye abi? Neden yani? Boşuna mı para veriyorsun ona?
İşte boşuna para vermemek.
Gitme o zaman, bırak bu kadar psikolojin düzgünse.
Sağlıksızlar mı psikoloğa gider? Ne cahil cühela. Sorunlarım vardı, aştım.
Tamam açtıysan bırak abi.
Ama
Şu eve 2 kuruş daha fazla et girsin.
ya ileride sorunlarım olursa diye şimdiden önlemini alıyorum. Ondan avans öneri alıyorum. Kadın beni OKB hastası zannediyor.
Sana ilaçları dayıyordur herhalde.
Psikoterapiyle çözmeye çalışıyoruz.
Ya salak mısın? O kadar büyük, yüksekten yalan söyleme be.
Günde 3000 kez falan elimi yıkadığımı söyledim. Evi her dakika topladığımı.
Keşke.
Kardeşimi yastıkla boğasım geliyor geceleri. Çok zor tutuyorum kendimi. Bana başkaları emrediyor gibi gibi yalanlar.
Hiç geliyor mu ki?
Ya geliyordur ama yılda bir kez falan geliyor. Her gün geldiğini söylüyor.
Yılda bir kez, iki kez falan mı geliyor aklına?
Yılda bir kez geliyor.
Benim de geliyor ya, onda bir şey yok. Bunlar...
İş yerinde sürekli adam gördüğümü, düşüncelerimi çalmaya çalıştığını.
Şaka mısın ya sen? Şizofreni oluyor.
Ya olursam diye zaten.
Kadın sana çok ağır hasta sanmasın.
Psikiyatriste yönlendirebilirim sizi Hilal Hanım her an. Kıvanç Tatlıtuğ takip ettiğimi falan söyledi. Hani o da aklımdan geçmiyor değil hani arada. Biliyorum evine gidip gözetliyorum falan dedi. Bakalım ne olacak? Ucuza avans öneririm. Oteller başıma geldiğimde muhtemelen param olmayacak. Niye? Kafamı sıyırmış falan olurum diye düşünüyorum. Nemalandığım kadar nemalanayım kadın. Kadın çok iyi çünkü.
Bireysel delilik sistemi gibi. Hani ben ileride delirirsem de kenara para atsam.
Ne diyorsun sen? Delilik falan ne demek bunlar?
Allah'ım dilim. Kadın sana şizofren, OKB hastası, obsesif kompulsif. Hepsi sanıyor şu an.
Ne yapayım bu saatten sonra kıvıramam ki. Bu saatten sonra yalan söylesem yalancı diyeceğim.
Ay salı veriyor seni o şeyden, muayeneden. Ben oradayım şu an.
Saçma mı? Ben kadını çok beğeniyorum. Çok iyi yerlere geleceğine de eminim. İleride dizimizi çeker o.
Bizi çeker, bizi de anlatır. Görürüz ekranlarda ikizin biri birbirini boğuyor.